Herkese merhaba. Analitik Çocuk Akıl Oyunları serisinde bugün Nim oyununu inceleyeceğiz. Nim oyunu oldukça eski tarihi olan taş toplama oyunlarıyla oynanış açısından benzerlikler göstermektedir. Nim oyunu iki oyuncunun karşılıklı ve sırayla oynadığı bir matematiksel strateji oyunudur. Oyuna kimin başlayacağı kura ile belirlenir. Nim oyunu çeşitli şekillerde ve dizilimlerde oynanabilir. Bu dersimizde en popüler olan 1-3-5-7 dizilimini inceleyeceğiz. Şimdi tahtamızı ve taşlarımızı inceleyelim. Bizim oynayacağımız tahta 1-3-5-7 düzenine uygun olan 16 taş yerleştirilen bir tahtadır. Gördüğünüz gibi birinci satırda 1, ikinci satırda 3, üçüncü satırda 5 ve dördüncü satırda 7 tane taş yerleştirmek için alanımız var. Şimdi taşlarımızı yerleştirelim. Burada yerleştirdiğimiz taşların renkleri önemli değil. Rastgele taşlarımızı yerleştirebiliriz. Evet. Nim oyunu bir tür taş toplama oyunudur ve oyunun amacı en son taşı rakibimize toplatmaktır. Bir diğer deyişle son taşı toplayan oyuncu oyunu kaybeder. Şimdi nim oyununun kurallarından bahsedelim. Birinci kural, oyuncular her hamlesinde seçtikleri bir satırdan dilediği kadar taş toplayabilir. Bu taşları toplarken taşların arasında bağlantı olmak zorundadır. Yani nim oyununda taş toplayacağımız zaman aynı satırda olması gerekiyor toplayacağımız taşların. Mesela dördüncü satırdan, buradaki satırdan istediğim kadar taş toplayabilirim. İstersem 3 taş toplarım. İstersem buradaki bütün taşları toplarım. Bütün dördüncü satırdaki taşları toplayabilirim. Veya istersem bu satırdan sadece bir tane taş toplayabilirim. Mesela bir tane taş topladım. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ikinci bir kuralımız, toplayacağımız taşların hepsi aynı satırda olmalı. Bakın bu dördüncü satırdı, bu üçüncü satır. Yani hem dördüncü satırdan hem üçüncü satırdan bir taş toplayamam. Toplayacağım taşların hepsi aynı satırda yer almak zorunda. Diğer bir kuralımız da şu. Mesela dördüncü satırdan 3 tane taş toplamak istiyorum. Bakın 2 taş buradan, bir taş buradan, böyle bir üçlü yapamam. Toplayacağım taşların arasında bağlantı olması lazım. Yani istersen bu 3 taşı toplayabilirim. Bu 3 taşı da toplayabilirim. Evet, nim oyunu ile ilgili son kuralımız da her hamlede sıra kimdeyse o oyuncu bir taş toplamak zorunda. Yani pas deyip sırayı rakibimize geçiremiyoruz.
Az önce bahsettiğimiz gibi nim oyununun birçok çeşidi ve kuralı var. Bazı oyunlarda alınacak taşlar sınırlanıyor. Bazı oyunlarda mesela şöyle bir sınırlama yapabiliriz. Bir satırdan en fazla 3 taş alabiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Buradan istersem 4 taş alamıyorum. Sadece 3 taş alabiliyorum. Veya ortadaki taşları almayı yasaklayabiliriz. Hani bu tarz nim oyununun oynanışında bir sürü kural ve dizilim var. Biz de kendi dizilimimizi ve kendi kurallarımızı koyarak nim oyununu oynayabilir ve bu kurallara göre stratejilerimizi geliştirebiliriz. Şimdi örnek bir oyun oynayalım. Evet, ikinci satırdan iki tane taş toplayarak başladım. Evet, rakibim de dördüncü satırdan 3 tane taş topladı. Şimdi evet, düşünüyorum ve bu satırdaki bütün taşları topluyorum. Üçüncü satırdaki bütün taşları topladım. Şimdi sıra rakibimde. Evet, rakibim de dördüncü satırdan iki taş topladı. Şimdi ben dördüncü satırdan bir taş topluyorum. Evet, rakibim bir taş topladı. Ben bir taş topladım. Ve bakın son taşı rakibim topladığı için oyunu kaybetti. Yani oyunu ben kazandım. Evet, bu dersimizde nim oyununu inceledik. Nim oyunu öğrenmesi oldukça kolay bir matematiksel strateji oyunudur. Nim oyununda ustalaşmak için bol bol egzersiz yapmalıyız. Oynadığımız her oyunda yeni stratejiler keşfedeceğiz ve hatalarımızın farkına varacağız. Bir sonraki akıl oyunları derslerinde görüşmek üzere.